İstanbul Tabip Odası Yönetim Kurulu üyesi Doktor Güray Kılıç konuğumuz. Güray Hocam merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Ee, şimdi Brezilya'dan böyle bir açıklama geldi. Reuters'a konuşan bir kaynak e, açıklanmamış ama işte buna göre faz üç sonuçları yüzde yetmiş sekiz etkili olduğu açıklanmış. Ee, bizde de yüzde doksan bir virgül yirmi beş. Tabii bir yandan hocam şimdi üç milyon aşı geldi. Ee, ama şu anda ne durumda, hangi aşamada test ediliyor bunu biliyoruz ama bu konuda da pek bir bilgimiz yok. Bir de tabii ki üç milyon doz olması da kafaları biraz karıştırıyor. Çünkü dünyaya baktığımızda bayağı bir aldı başını gitti. Pek çok ülke aşılamada bayağı bir yol kat etti. Ama buna rağmen bazı ülkelerin çok sıkı tedbirlere devam ettiğini de görüyoruz. Yani İngiltere'de, Almanya çok daha sıkı tedbirlerle devam ediyorlar. Biz yine geç mi kaldık?
Şimdi şöyle diyelim, aslında geç kalmak değil de e, maalesef e, A K P iktidarı salgını yönetmede acize düştü. Beceriksiz oldu, oldukça e, kötü yönetti süreci. E, bugün gelinen aşamada onun bir göstergesi aslında.
Hı hı.
Hatırlayın, aralığın başında e, Sağlık Bakanlığı'nın kamuoyuna verdiği e, umut neydi? Aşılar gelecek ve sorun bitecek. Hatta Kasım ayı içinde bunu söyledi.
Hı hı.
Aralığın on birinde aşı gelecek ve sorunumuz kalmayacak, artık normal hayata döneceğiz algısı yarattı. Bu belki iyi niyetli okunabilir. Hani insanlar çok karamsar, çok kötümser, bunların hani e, biraz içini açalım demiş de olabilir. İyi niyetli tarafından bakarsak ama salgın böyle yönetilmez.
Hı hı.
Salgın gerçek, gerçeklerin de üzerine örtemezsiniz. Gerçekler bir gün ortaya çıkar. Maalesef Hayal Satma Bakanlığı dedik o zaman da Sağlık Bakanlığı'nın bu yaklaşımına. Ee, on bir Aralık'ta yirmi milyon dozun geleceğinden söz ediliyordu. Yine Sinovac aşısını söz ed-, söylüyorlardı. Oysa yirmi sekiz Aralık'ta üç milyon doz geldi. Ve bunun da tahmin edeceğiniz gibi hemen başlaması mümkün değil. Çünkü biyogüvenlik incelemesinin yapılması gerekiyor.
Hı hı.
Yani şu anda tür, e, ilaçlar geldi, doğru. Kaç doz geldiğini bilmiyoruz ama aktarılan, e, üç milyon doz geldiği şeklinde.
Hı hı.
Muhtemelen bunların flakonlara bölünmesi de gerekecek.
Hocam orada tereddütlü müyüz?
Enjek-
Özür diliyorum sözünüzü kestim ama üç milyon doz diye açıklandı. Sizin bir tereddütünüz mü var kaç doz geldi?
Şimdi bilemeyiz tabii. Ben açıkçası, e, salgının ta başından bu yana, e, söylenen her şeyi test etmek gerektiğini düşünüyoruz. Yani bakanlığı hatırlayın, verilerle ilgili ta ilk günden başlayarak bir şekilde gizleme, e, olduğundan farklı yansıtma, e, eğilimi var diyelim en hafif deyimiyle. Ve bu da doğrusu salgını yönetmek için hiç iyi bir yöntem değil.
Hmm.
Dolayısıyla üç milyon dozu tabii bilemiyoruz. Mesela e, ne dendi? Şirketler getirmeyecek, biz doğrudan bakanlık tarafından ithal ediliyoruz dendi. Sonra mahcup bir biçimde arada Sinovac'ın zaten distribütörü olan, aslında tüm, e, Sinovac'a ait serum ve diğer aşıları da getiren firmanın aracı olduğu ortaya çıktı.
Şimdi bunu da söylemiyorlar. Hani eksik yedik, yanlış, doğru.
Öyle ama şöyle de bir şey var.
Ama
Şimdi ben de karşıdan bir soru, soru yönelteyim size. Daha doğrusu bir, e, bir ifade edeyim. Şöyle deniyor. O firma zaten Sinovac'ın e, distribütörü. Yani yedi yıldır böyle deniyor hocam.
tamam öyledir zaten.
Buna ne diyeceksiniz?
Ama öyledir. Bakın pandemi döneminde, hayır hayır, bakın pandemi döneminde doğrudan bakanlıklar devreye girer.
Yani bizim tarafımızda değil, onların tarafında deniliyor.
Devlet devreye girer ve gerek işte Pfizer'le görüşmeyi devlet yapıyor şu anda.
Hı.
Örneğin BioNTech'in yöneticisiyle görüşmeyi Sağlık Bakanlığı yürütüyor, ilgili birimleri. Yine Sinovac da öyle yapar.
Hı hı.
Pandemi dönemi böyle bir şey. Acil bir e, durumdasınız ve doğrudan görüşmeleri sürdürürsünüz. Şimdi hayır, başta onu da söyleyebilirlerdi ama şu anda açığa çıktı ki zaten bu firma var arada ve bu getiriyor. Bunu biz zaten K D V'lerin yüzde bire düşürülmesinden anladık zaten. Yani bir şirketin getirdiği anlaşılmıştı zaten.
Hı.
Bir ticari faaliyete konu olduğu ortaya çıkmıştı. Neyse sorun bu değil. Öyle oldu böyle oldu.
Hı hı.
Sonuçta gelen yirmi milyon doz yerine üç milyon doz geldi.
Evet.
Ve üç milyon dozu da tabii ki Türkiye'ye gelen herhangi bir ilaç, aşı, serum gibi ithal edilen bir ürün mutlaka biyogüvenlik testlerinden geçmek zorunda. Türkiye İlaç ve Tıbbi Cihazlar Kurumu, oradaki uzmanlar bu incelemeyi yapmak zorunda.
Hı hı.
Bu da on beş günlüktür. Yani onun anlamı şu, gelen şey aşı mıdır hakikaten? Gelen bu ilaç mıdır? Ya sözü edilen e, ürün müdür? Bunu anlamak için Türkiye'ye giren her ürün böyle test edilir.
Hı hı.
Hatırlayın bir ara bakan dedi ki gidip eczanelerden alıyorlar. Ona biz bir şey diyemeyiz, biz izin vermedik dedi. Hatırlayın böyle bir söylenti dolandı ortada.
Evet.
Ona da izin verilemez. Ona kaçak giriş denir. Çünkü Türkiye'ye eczanelerde satmak için de herhangi bir ürünü alıp getiremezsiniz.
Hı.
Onun kendine özgü kuralları var, e, kriterleri var. Ve Türkiye e, İlaç ve Tıbbi Cihaz Kurumu'ndan geçmeden, onun onayından geçmeden Türkiye'ye hiçbir ilaç, aşı, serum verilemez. Bunda da benzer bir süreç geçiriliyor ve on beş milyon, on beş günlük süre sonunda da biyogüvenlik testleri geçer ise, gelen bu malzeme, bu ürün gerçekten aşıysa, e, toksik etkisi yoksa vesaire ise, bu aşamaları geçmişse e, kullanıma geçecek. Haklı olarak bakanlık tabii aynı anda süreçleri aynı anda yürütüyor. Bu anlaşılabilir bir şey. Çünkü salgındayız, yangının yerinin ortasındayız. Bir an önce riskli gruplara bu aşıyı ulaştırmak zorundasınız. E, bu nedenle üçüncü fazın sonuçları henüz tamamlanmadan bir yandan yeterli olmasa da bir miktar aşı getirildi ve bunun testleri yapılıyor. Ama şunu net olarak ortaya koymak lazım. Üçüncü fazın sonuçlarını görmeden En azından ara dönem sonuçlarını, bilimsel kurallara uygun ara dönem sonuçlarını görmeden acil kullanım onayı verilemez.
Hı hı.
Şimdi üçüncü faz denilen aşamada
Hocam neden bu kadar geç kaldı bu üçüncü faz peki? Bunun teknik şeyi nedir yani, prosedürü neden böyle oldu?
şimdi şöyle, tabii diğer diğer firmalar, yani Moderna, Pfizer, e, ya BioNTech'in e, ürünü ya da AstraZeneca, onlar epey önceden başladı.
Hı hı.
Çin'de muhtemelen Çin'de vaka sayısı çok az. Yani Çin karantinayı çok iyi uyguladığı için, epidemiyolojinin kurallarını çok iyi uyguladığı için salgını, salgını bastırdı ve orada bu denemeyi yapabilecek sayıda hasta yok.
Hı hı.
Yani siz üçüncü fazı yapabilmeniz için belli bir sayıda hastaya ulaşmanız lazım. Yani şöyle bir şey sık sık söyleniyor ama tekrar edeyim dinleyiciler için. İki kol oluşturuluyor biliyorsunuz. Bir aşı veriliyor, gerçek aşı bir gruba, bir gruba da plasebo dediğimiz sıvı veriliyor.
Hı hı.
Su veriliyor aslında. Böylece ikisi aynı anda aynı sayıda kişiye yapılıyor ve bunlar normal toplum hayatına katılıyorlar. Ve risk, risklerle karşı karşıya olarak katılıyorlar. Ve bu iki gruptan ne kadarı hastalığı kapıyor? Bunlar araştırılıyor. Bunlar kimse hangisinin plasebo, hangisinin gerçek aşı olduğunu bilmiyor. Biner biner diye düşünün. Bunlar toplum hayatına katılıyor, risklerle muhataplar ve sonradan değerlendiriliyor. Bunu çift kör dediğimiz, bunu hiç kimsenin, yani hangi hastanın neyi aldığını bilmeyen bir grup oturuyor, kodları e, açıyor ve gerçekten aşı grubunda kaç kişinin hasta olduğuna bakıyor, plaseboda kaç kişinin hasta olduğuna bakıyor.
Hı hı.
Ve sonuçta bunun belli bir sayıda hastaya ulaşması lazım. Ara dönem sonuçları için. Türkiye'de çalışmayı kurgulayan ekibin, Hacettepe ekibidir. Kurgulayan ekibin hedefi ara dönem için kırk hastaydı. Yani kırk hastaya ulaşılması gerekiyordu. Oysa e, belli ki e, hükümet, A K P Sağlık Bakanlığı verdiği sözü yerine getirememenin telaşı içerisinde e, bu sayıyı erken açıkladı biliyorsunuz. bin üç yüz yirmi iki hasta üzeri, vaka üzerinden aşı ya da plasebo yapılmış grup üzerinden kırka ulaşmadan yirmi dokuz hastada açıkladı bunu. Bunu da kabul etmek çok doğru değil doğrusu ve bunda yüzde doksan bir nokta yetmişlik bir etkinliği açıklamış oldu.
Hı hı.
Etkin olduğunu. Bu da doğru bir yaklaşım değil, bilimsel değil. Brezilya biliyorsunuz sonucu geciktirdi. Orada da yeterince hasta sayısına ulaşmakta e, ulaşılamadı.
Evet.
Ulaşılamayınca çalışmayı bitiremezsiniz siz. Yani bu zamana bağlı bir şey değil. O hasta sayısına erişmeniz gerekiyor bu denek grubu üzerinde. Buna ulaşamazsanız sonucu açıklayamazsınız. Diğer gruplar Daha çok geniş ülkede bu salgının yoğun bulunduğu, hastalığın yoğun bulunduğu ülkelerde yapıldığı için bu sayıya daha erken ulaştılar. Ki Pfizer'in için ara dönem sonuçlarını yüz kırk hastayla sınırlamıştı. O sonuca ulaştı. Diğerleri de ulaştı.
Hı hı.
Dolayısıyla onların acil kullanım onayları daha yeterli, ara dönem sonuçlar için yeterli hasta sayısıyla açıklandı. Ama Türkiye'de şu anda bu yok. Şimdi Brezilya'dan gelen bu sonuçların da doğrusu güvenilirliğini bilemiyoruz. Bu gazetelere, yayın organlarına konu olmuş durumda.
Evet. Hı hı.
Oysa bu tür veriler bilimsel ortamlarda açıklanır.
Evet, bunların dedikodu olarak yayılması da çok yanlış dediğiniz gibi.
Bilimsel o ya firma, böyle bir şey olamaz. Yani bilim hakikaten bu, yani Covid hastalarına şalgam suyu önermekten farkı yok bunun. Böyle bir şey olamaz. Siz çok güvenilir bir ürün olan aşıya karşı güveni sarsıyorsunuz bu yaklaşımlarla.
Hı hı. Evet.
Aşı şu bulaşıcı hastalıklardan kurtulmak için en önemli yol. Şimdi bu yolu bu kadar aceleci davranarak, bu kadar e, hızlı davranarak tüketemezsiniz. Biz şu anda e,
Peki hocam, her aşı olmadığımız bir günde ne kaybediyoruz?
şimdi bakın sadece aşı da biliyorsunuz, aşıyla beraber, aşı, aşının dışında aşıyla beraber mutlaka korunma kurallarına uymanız lazım. Şu andaki sayı iki yüz olduğunu biliyorsunuz. Bu bakanlığın açıkladığı sayı. Her gün iki yüz kişiyi kaybediyoruz, iki yüz canı kaybediyoruz. iki yüz elli, yüz doksan bu arada gidiyor. Ki bu gerçekten tespit edilenler bunlar. Resmi olarak tespit edilen bu iki uçak dolusu insanın kaybı demek. Bunu anlamak, kabul etmek mümkün değil ama A K P baştan beri etkin koruma önlemlerini almadı zaten. Alamadı. Bakın Kasım aylarında, Ekim aylarında yüzde artık yangına dönen bir ortamda tüm Türk Tabipleri Birliği, İstanbul Tabip Odası, diğer meslek örgütleri, bilim insanları e, çığlık attılar. Ne olur tam kapanalım, tam kapanalım, tam kapanmadan bu yangını söndüremeyiz.
Hı hı.
Aşı gelse de söndüremezsiniz zaten. Şu anda Batı aynı şeyi yapıyor. Bir yandan aşılamaya başladılar biliyorsunuz.
Evet, İngiltere'de üçüncü karantinaya e, alındı, kararı alındı.
Şimdi, şimdi bakın zaten Türkiye'de aşıyı yapsa bile ki üç milyon dozla bu aşıyı yapabilmeleri de çok mümkün değil. Yani riskli grupları bile aşılayacak kadar aşı yok.
Hı hı.
Ve onun nasıl uygulanacağına ilişkin uygulama planları da henüz yeni yeni ortaya çıkıyor. Doğrusu burada da biraz geç kalındı ama Türkiye'nin ne iyi ki bir bağışıklama geleneği var, bir oturmuş bir yapısı var.
Hı hı.
Birinci basamağı yine de eskiden hala sağlık ocağı sisteminden gelen alışkanlıklarla yürüyor. Dolayısıyla bu süreci böylece uygulamayı yapabiliriz. O konuda sıkıntı yok ama aşı yok ki ortada.
Hı hı.
Aşı yok. Bakın aynı ligde olmakla övündüğümüz Avrupa Birliği ülkeleri, hatta zaman zaman onlara da acıyorduk. Ne kadar gelişmiş olduğumuzu görerek bize gıpta ediyorlardı. Ama şu anda Avrupa Birliği'nde başladı ve bilimin kurallarına uyarak onlar geç bile başlattılar.
İngiltere ilk başlattı, Amerika başlattı ama hepsi kurallara uyarak başlattılar. İsrail neredeyse yüzde yirmisine ulaştı e, sayı tüm ülkenin nüfusunun. Türkiye ise henüz başlayıp başlamayacağı belli değil. Eğer bakın üçüncü fazın ara dönem sonuçları bilimin kurallarına uygun olarak açıklanmaz ise bu aşı yapılamaz.
Hı hı.
Muhtemelen bakanlık da bunu yapmaz zaten.
Peki.
Ayrıca şunu da söyleyelim, bu aradaki interval dediğimiz, ara dediğimiz on dört gün yirmi sekiz gün meselesi de aslında tam bir e, sıkıntılı durum diyelim.
Buyurun hocam.
Çünkü on dört günü niye yirmi sekiz güne uzattı? Bununla ilgili ikinci faz çalışmaları yapılmadı. Üçüncü faz çalışmaları buna göre kurgulanmadı. Ona ilişkin veriyi bilmiyoruz.
Hı hı.
Niye? Çünkü az doz geldi. Az doz gelince bunu çok daha sayıda insana yapabilmek için böyle bir yolu deniyorlar. Ama bunun yaratacağı bağışıklığın ne olduğunu tam bilemiyoruz. En azından bilimsel olarak bilmiyoruz.
Bilim Kurulu üyesi Profesör Doktor Ateş Kara'nın bahsettiği o iki doz arasındaki yirmi sekiz günün mümkün ol- olmadığını söylüyorsunuz aslında.
Yani bilmiyoruz daha doğrusu. Mümkün olmaz diye bir şey yok. Bununla ilgili bilimsel veriler yok.
Veri yok. Hı hı.
Yani siz kurgunuzu, üçüncü faz çalışmanın kurgusunu buna göre yapmadınız.
Hı hı.
İkinci fazda altı yüz vakayla sınırlı oradaki etkinlik. Muhtemelen etkin olacaktır.
Evet.
Bu konuda sıkıntı yok. Ama tamamen içgüdülerle gidiyor ve aceleyle gidiyor.
Hı hı.
Çünkü hakikaten salgını yönetemiyor, A K P yönetemiyor. Ya kapanma kararı almadan,
Hocam son cümlenizi alabilir miyim? Sürem çok kısıtlı kaldı.
tamam.
Buyurun.
E son sözüm şudur. Tam kapanma kararı almadan, salgını engellemek için diğer önlemleri almadan salt aşıya, aşıyla bir umut yaratarak bu sorunu çözemezsiniz.
Hı hı.
Aşıyı mutlaka olacağız. Aşı gelecek, ona inanıyoruz. E, hükümet de bu konunun ne kadar sıkıntılı bir şey olduğunu farkında.
Hı hı.
Bu, e, yani çok yüksek olasılıkla bunu tedarik edecekler. Ama bir an önce gerçekten ülkenin tüm olanaklarını bu alanda yoğunlaştırarak aşıları mutlaka temin etmelerini bekliyoruz.
Peki, çok teşekkür
Ve gerçekten e, sağlığımız buna bağlı. Bununla beraber de diğer önlemleri hiç geciktirmeden almaları ve almaya devam etmeleri gerekiyor.
Çok teşekkür ediyorum Sayın Kılıç, yayınımıza katıldığınız için, verdiğiniz bilgiler için teşekkürler. Sağ olun.
Ben çok teşekkür ederim. Bu
Kolaylıklar.